Bu ülkede ülkemiz lehine olan her şey aslında bütün insanlığın lehine olan her şeydir. Bu ülkenin aleyhine olan her şey bütün insanlığın aleyhinedir. İnsanlığın bugün geldiği nokta itibariyle bunu AK Partili arkadaşlarımız da farklı şekillerde kullanıyorlar. Hani son kale diyorlar. Evet, yani onlar bu sözü söylüyor diye biz bu sözden yükselecek değiliz. Gerçekten Türkiye son kaledir. Bütün mazlum coğrafyaların, mazlum milletlerin derlenip toparlanması açısından ve dünyada adil temeller üzerine yeni bir dünyanın kurulmasının tek kalesi, tek noktası olması açısından. Dolayısıyla bu ülkede ne olursa olsun diyemeyiz. Sonuç ne çıkarsa çıksın diyemeyiz. Aman bana de, bana ne diyemeyiz. Çünkü burası bütün insanlığı ilgilendiriyor. Türkiye madden ve manen güçlenirse aslında bütün dünya güçleniyor ve bütün insanlığın lehine oluyor. Türkiye madden ve manen zarar görürse aslında bütün insanlık zarar görmüş olur.